Şeyi çek abi, köpek balığı.
Oy.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir köpek balığı. Hayatımda ilk defa yakaladım bunu. Levent yakalamıştı ama bak yanında şey de var. Bir... Ah, yanında yukarı çıkacak. Emin abi de korktu.
Alo.
Nasıl Emin abi? Bakın bakın maşallah ya. Şundaki güzelliğe bak ya. Balık gidecek. Isır bari, kopart ya. Ha. Ha, kopart. Ha, şöyle çek abi güzelce. Evet.